Diana and Roma Family.
Vay be! Anne!
Merhaba.
Baba!
Merhaba.
Yum, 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 yum.
Aferin.
Yum, yum.
Buldum. <laughs> Tada! Ne?
Bu da ne?
<laughs>
Vay be! <laughs> Bu dondurma.
Nefis nefis.
Ha?
Hı? Yıkama zamanı.
Aha.
Buldum. Süper.
Ha? Palyaço ayakkabıları ama neden? Ho, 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 ho. Beni dans ettiriyor.
Yaşasın. La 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 la.
<laughs>
Vay be. <laughs> Bu da ne? Pamuk şeker.
Yum yum. Baba.
Ha? Roller skates. Aa, kendileri gidiyor. Aa, hayır, havuza düşeceğim. Aa!
Ayaksi.
Roller skate'le yüzemem. Yardım edin. Yardım.
<gasps> Oh. Evet.
Wow, wow, wow.
Bu daha iyi.
Yaşasın, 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 yaşasın.
Ah. Güle güle.
Anneciğim. <laughs>
Ha?
Meyveler.
Wow. Meyve gibi kokuyor. Hadi deneyelim.
Hı hı.
Yum, yum, yum.
Merhaba. Neler oluyor?
Ha? Bilmiyorum. <laughs>
Buldum.
Ha, ha.
Ah vay.
Ne oldu?
Kapağından noodle'lar var.
<laughs>
Aa.
Hadi deneyelim.
Aha.
Hadi.
Ah. Aa.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok lezzetli.
Evet.
Tamam.
Ne?
Hmm.
Şapkalarımız kayboldu.
Aa, tuhaf bir şeyler oluyor.
<laughs> Hadi kontrol edelim. <gasps> Bu nedir?
Merhaba.
Bak, benim.
Ha? Bu da benim.
Oliver, bize bir şeyler açıklamak ister misin?
Neler oluyor?
Bak. Bu. Bam bam bam.
Uh-oh. Süpermensin.
Evet. Sen de Elsa'sın.
Elsa mı?
Evet. Güle güle.
Ha?
<laughs>
Burada ne var?
Ha?
Bu da ne?
Bilmiyorum.
Wow!
<laughs> Oh, oh, oh.
Ha hapşu. Oliver, özür dilerim.
Hadi başka bir şey deneyelim.
Tamam. Müzik.
Vay be!
Vay be.
Sen bir davulsun.
Silefon.
Ha! Hadi müzik yapalım.
Hadi müzik yapalım.
Evet.
Evet, bu çok eğlenceli.
Sıradaki. Üzüm.
La la la.
Vay. <laughs> Sen üzümsün.
İkimiz de üzümüz. <laughs>
Harika. Hadi.
<laughs> Evet.
Ha?
Ha?
Hadi.
Ha?
Vay be! Geri döndük. Oliver!
Oliver.
Sonra görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle. Roma, Diana bir challenge'ımız var.
<gasps> Ne meydan okuması?
Oliver kutulardan birinde saklandı ve onu bulmanız gerek. Hadi bakalım.
Hello. Saklambaç gibi mi? Bu kolay.
O kadar kolay değil. Sadece çıkan renkteki kutulara bakabilirsiniz.
Birinciyim. Sarı. <gasps> Sarı. Sanırım Oliver burada.
Bakalım.
Teşekkürler. Ördek mi? Aa! <laughs> Oliver, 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 Oliver. Oliver yok. Oliver'ı bulamadım. Sade ördek var. Benim sıram. Turuncu.
İki turuncu kutu var. Hangisini seçeyim? Bu.
Aa, tamam.
Her şeye hazırım. Oliver, burada mısın? Daha fazla aramalıyım.
Tekrar deneyelim. Pembe. Küçük. Bu da küçük. Bu kutuyu işaretliyorum.
Tamam, bakalım.
Flamingo banyo süngeri. Oliver burada değil. Sadece flamingolar.
Sonraki renk. Yeşil. Sanırım Oliver bu kutunun içinde.
Emin misin?
Evet.
Tamam, hadi kontrol edelim.
Cool.
Oliver. Evet. Belki Oliver buradadır. Hayır, başka bir renk lazım.
Başka deneme. Mavi. Mavi kutu, mavi kutu, mavi kutu.
Bunu mu seçtin?
Evet.
Hadi.
Oliver burada da değil. Sadece mavi kağıt.
Oliver aramaya devam edelim. Kırmızı. Bu değil. Bu.
Bakalım.
İyi fikir.
Hadi.
Oliver, Oliver. Hı? Oliver burada da yok. Burada değil.
Turuncu, turuncu, turuncu bu kutu.
Nasıl dersen.
Bu ses ne? Aa! Hiçbir şey görmüyorum.
Ha? Ha? Ne oldu? Aa, aa. Oliver?
Oliver yok. Güle güle.
<gasps> Mavi. Bence Oliver bu mavi kutu içinde.
Hadi bakalım. <laughs>
<gasps> Oliver burada da değil. Oliver, burada mısın? Hayır. <gasps> Oliver orada. Ah, Oliver.
Hello. Oliver'ı bulduk.
Oliver her zaman buradaydı.